Merhaba önce. İlk defa şu an bir video çekiyorum. O yüzden çok profesyonel bir şey beklemiyorum. Bugün sizinle ilk defa Kapalı Çarşı'yı gezmeye gideceğiz. Ben bir süredir İstanbul'dayım ama hani böyle çok fazla gezme fırsatım olmadı. O yüzden bugün dedim ki Kapalı Çarşı'ya gidelim. Benimle birlikte geliyorsunuz.
Bu fasulye yedi buçuk lira. Bu fasulye yedi buçuk lira. Hem kaynasın hem
Şu an Eminönü'ne geldik. Kapalı Çarşı'ya doğru yürüyoruz. Çok kalabalık. Ve bir de şu an kendimi ben çok turist gibi hissediyorum. Böyle falan yapınca.
Bulutların üstünden bıraktım ben kendimi, sonunu düşünmeden.
Şimdi Çarkan'a geldik. Burada böyle full şeyler var. Hediyelik eşyalar, dekoratif şeyler, onlar bunlar falan. Bayağı tatlı şeyler var. Bakalım, ben size zaten gösteriyorum etrafı.
Gözlerin fısıldadı.
Az önce kapıyı ve o kadar ağır bir koku vardı ki böyle kuru çiçekler var ve çiçekler toz tutunca böyle hani yaptığı altı kata inince havada kalmıyor ya. Öyle bir ağır koku vardı ki şu an nefes nefese yukarıya çıkıyorum. Bir yandan da gezmeye devam ediyoruz. Şimdi çıktık. Genelde sanırsam burada daha çok düğün için, kına için, o tarz şeyler için gelen oluyor. Çok fazla turist yoktu içeride. Şimdi daha nerelere bakabiliriz? Dolanıyoruz ve şu an hava çok sıcak. Bayılmadan gezmeye çalışacağım.
Bir yandan hem kapalı çarşıya gideceğiz hem de etrafı dolaşıyoruz. Yürüyüş yapmış olalım. Kaç gündür evde oturuyorum. Yürümem lazım birazcık. Olmaz öyle.
Yağmurun narin sesi.
Evet, şu an gelmiş bulunmaktayım. Bayağı büyük bir yere benziyor.
Aşk nasıl da kırılgan. Sus dedim ama olmadı.
Bir tane kilimci böyle o kadar güzel gözüküyor ki.
Kimseler duymadı.
İçeriği birazcık turladık. Yani size bir şeyler göstermek isterdim ama yabancıların ilgisini çekebilir ama zaten Türkseniz hepinizin aşina olduğu şeyler. Ben çok tatmin olmadım açıkçası. Burası dışında ben size Eminönü'nü de birazcık gezdireceğim. Zaten turlamaya devam ediyoruz. Bir de şey üzüldüm. Yıllardır Kapalı Çarşı, Kapalı Çarşı diye gelmedim. Beklentim yüksekti çünkü herkes yok Kapalı Çarşı'ya gittim mi, nasıl gitmezsin falan dediği için. Bir de özellikle bir süredir burada yaşayıp gitmediğim için. Beklentim yüksekti ama üzüldüm yani. Anladığım kadarıyla burada çok gezecek bir yer yok yani. O kadar da turist değiliz. O yüzden arkadaşımızın önerdiği bir tane kafe vardı. Oraya doğru geçiyoruz.
Mm, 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 mm. In a manner of speaking, I just want to say that I could never forget the way
Şimdi o şeyimiz kafeyi çok da beğenmedik açıkçası. Ya kafe güzel gözüküyor ama öndeki masalar doluydu. Arkada da biri nargilesini kurmuş, paşa paşa takılıyordu. Kapalı çarşı diye çıktığımız vlogu tamamen karman çorman bir hale getirdim. Yapacak bir şey yok. Evet, şu an Galata Kulesi'ne gidiyoruz. Tüm planları iptal ettik. Ben daha önceden iki kere oraya çıkmayı denemiştim. Ama <laughs> başarısız girişimler oldu. O yüzden şimdi tekrardan girmeyi deneyeceğim. Girersem güzel olur. Çok sevinirim.
Give me the
Geldik, sırada bekliyoruz. Ve ben gerçekten çok gerginim. Girmek istiyorum artık, yeter. Giremezsem artık ben tek başıma girip böyle tepeden falan tam şuradan kendimi atabilirim.
give me the words, give
Galiba girdik. Vallahi girdik, vallahi.
me the words that tell me everything.
Bir yandan hala şok içerisindeyim. Hala inanamıyorum. Şimdi o üst katına çıkıyoruz. Bir üst katı daha var, oraya çıkıyoruz.
We only make do the way that we feel.
Might have to be sacrificed.
Şaka maka şu an ben Galata Kulesi'ne çıktım ve buranın benim için de anlamı gerçekten çok büyük. Hani çoğu zaman böyle bir batıl inanç falan olur ama ben o batıl inancı deneyimlediğim için ekstradan bir inancım var. O yüzden benim şu an buraya çıkmış olmam var ya, benim için ekstrem bir şey yani. Ve mutluluğumu şu an asla tarif, tarif edemiyorum.
The words, give me the words that tell me nothing. Oh, give me.
Şu an an itibariyle ben dünyanın en mutlu insanı falan sayılabilirim. İstiklal Caddesi'ne geldik. Ben buraya yaklaşık ne zaman, ne kadar, neredeyse iki yıl önce falan gelmişimdir yani. Buraya her geldiğimde şu kiliseye giriyorum ben küçüklüğümden beri. Ve şimdi tekrardan buraya gireceğim. Benim için bir tık ritüel gibi bir şey. Çok küçük, küçük yaştan beri yaptığım için bu tarz şeyler çok fazla hoşuma gidiyor benim. Şimdi <laughs> çıktık. Ya bilmiyorum, oraya gidince ben o kiliseyi gerçekten çok seviyorum. Böyle her girdiğimde oraya çıktıktan sonra çok huzurlu hissettiriyor. Sanki arınmış, bir hafiflemiş hissediyorum. Ee, gerçekten değişik bir yer. Ve burayı özlemişim birazcık. Hani güzel hissettirdi. Şimdi e, ıslak hamburger yemeye gidiyoruz çünkü saatlerdir geziyoruz ve daha az önce yeni su içtim. Üstüne çok açım. Sabahtan beri bir kase granolayla duruyorum. Çok güzel. Bayağı iyi. Hamburgerimizi yedik. Karnımızı doyurduk. Bir şeyler içeceğiz. Kahve molası vermeyi düşünüyoruz şu an. Cremerie Milano'ya geldik. Buranın eskiden Bodrum şubesi listeydi. Ee, ve bunun cidden çok güzel dondurmalar. Bayağıdır yemiyordum, özlemişim. Ben de gelmişken, görmüşken hani en azından iki top yiyeyim dedim. Neli aldım? Muzlu, bir de şey vişne bitter çikolatalı aldım. Burada da neli vardı? Yine vişne bitter çikolata ve tiramisu var. Burada bir biraz kahve molası vereceğiz. Kalktık. Birazcık daha yürümeye devam ediyoruz. Bugün hani full yürüyerek bir gün geçirdik ve hani çok az oturduk yani. Bir yemek molası, bir kahve molası. Şimdi hala yürümeye devam ediyoruz. Artık çok yorulduk. Eve dönme vakti geldi. Vapurdayız.
Şimdi çarşıya geçiyoruz.